Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yeni bir vlog çekiyoruz. Bugünkü vlogumda sizlerle beraber LGS 2022 ve Bursluluk 2024'ü çözeceğiz arkadaşlar. Ama çözmeden önce kısa bir tekrar yapmak istedim eşlik ve benzerlikten. Daha sonrasında arkadaşlar çözmeye başlayacağız. İlk öncelikle arkadaşlar eşlik ve benzerlikte birazcık sıkıntım olduğu için KR Akademi'nin poster notlarından tekrar yapıyorum arkadaşlar. QR kodu okuttuktan sonra çıkan videoyu izliyorum. Videoda gayet açıklayıcı bir şekilde anlatılmış. Konuyu böylece daha iyi anlıyorum ben. Bu tarz konu anlatımları izlemek her zaman yararlı oluyor. Bir yandan da notlar alıyorum. Böylece hani aklımda kalması açısından daha iyi oluyor. Aslında arkadaşlar biz şu anda son ünitedeyiz. Hala konular bitmedi ama eşlik ve benzerlik niyeyse biraz araya kaynadı gibi hissettim. Çok hani yerine oturmayan bir konuydu. Biraz da zorlanıyordum. Bu video ilaç gibi geldi. Poster notlardan çok güzel bir tekrar yaptıktan sonra şimdi ise LGS 2022'yi çözmeye geçebiliriz. Evet, şimdi sınavımıza başladık. Sınavdaki soruları ben bir yandan çözerken bir yandan da değerlendirmek istiyorum. En son yine sınavın analizini yapacağız ama ben yine de çözerken soruların zorluk seviyesi hakkında konuşmak istiyorum. Bana göre sayısalda, sözelde başlıyoruz. Sözel çözüyorum şu an çünkü. Sözeldeki sorular arkadaşlar bence böyle ekstra zor bir soru yoktu. Yani böyle sözel mantık falan öyle çok abartılı sözel mantık falan da sormamışlar. Türkçedeki sorular genellikle zaten paragrafa dayalıydı yine. İnkılap tarihindeki sorular da bence basitti. Bir tane şu soruda zorlandım sadece. Bu durum sorusu falan vardı. Onu da çözdüm sonradan. Çok sıkıntılı bir soru değil. Din kültüründekiler de yine bana kolay geldi. İngilizce de kolay geldi. Açık konuşmak gerekirse sözelde hiçbir sıkıntımız yoktu. Sözeli çok güzel bir şekilde çözdüm. Tabii başta bazı soruları boş bırakıp sonra tekrar döndüm. Çünkü kafamı topladıktan sonra daha iyi çözdüğümü bildiğim için bu tarz zorlandığım soruları bıraktım. Turladım, geri döndüm. Türkçeyi ondan dolayı bir geri döndükten sonrasında sözeli bitirdim. Sözelin sonuçlarını paylaşacağım. Şimdi sayısalla devam ediyoruz.
Bu arada sayısalı çözmek uzun sürdüğü için sayısalın matematiğin yarısını çektim, feni çekmedim. Ama ben yine de fenden başlayayım değerlendirmeye. Bence sayısal gerçekten zordu. Yani ne bileyim sözeldeki sorulardan sonra böyle sorular beklemiyordum. Hele ki geçen senenin 2024'ün matematiğinden sonra falan bu sorular gerçekten bence zordu. Ki böyle bir baktım hani şu soru falan bunlar da bak sıkıntı yok ama fen bilimlerinde mesela o çıkrık sorusu bence kafa karıştırıcıydı. Ondan önceki o sıvı basıncı sorusu kafa karıştırıcıydı. Ben gittim kalıtımda zorlandım. Niye kalıtım çok iyi. Benim kalıtımım çok iyi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Sonra matematiğe geçtim. Matematikteki sorularda da zor sorular vardı. Genel olarak çözebildim soruları ama gerçekten bence beni zorlayan sorular vardı. Şimdi soruları şöyle çözdükçe bakın mesela bu soruyu tek tek yazdım ciddi ciddi. Yani belki başka bir çözüm yolu vardır. Bence daha kısa bir çözüm yolu vardır yani. Ben bunu niye bu kadar yazdım bilmiyorum. Sürem olduğu için yazdım. Ama tabii ki daha kısa bir yolu vardır diye düşünüyorum. Tek tek bunları toplayıp sonra çarptım yani. Bir de yanlış çarpmışım. Cevap niye çıkmıyor diye düşünüyorum. Acaba sayısal biraz geç çözdüm ya. Belki ondan dolayı odaklanmada bir problem yaşamış olabilirim. Sayısal biraz zordu benim için. Daha sonra böyle bir soru vardı. Bu soruda da çok uğraştım. Ama soru o kadar da zor bir soru değil ama bunda da bayağı uğraşmıştım arkadaşlar. Bu soru da bence gayet güzel ve gayet kaliteli bir soruydu diye düşünüyorum. Çok güzel bir soruydu. Ben bu soruyu gerçekten beğendim. Ve hani eğim bence daha nasıl sorulabilirdi? Çok iyi bence. Şöyle bir soru daha vardı. Bu soru zordu bence. Yani açık konuşmak gerekirse sınavdaki bence zor sorulardan bir tanesiydi. Hem burada bir şeyleri hesaplamanız gerekiyor. Hem geri bunların büyüklük küçüklük ilişkisini hesaplamanız gerekiyor. Ama şeyi yani okuduğunuzu anladıktan sonra sıkıntı yok yani. İşlem olarak çok bir ekstrası yok. Sadece burada okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Öyle söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ise kontrol edeceğiz. Söylediğim gibi sayısalda çok zorlandım ama sözelde de yani sözelde basit geldi, öyle söyleyebilirim. Ya şey gibi oluyor galiba LGS'de, bilmiyorum. Bir sene sözel zorsa sayısal kolay oluyor falan filan, öyle bir şeyler olabiliyor ama bence geçen senenin hem sayısalı hem de sözeli gayet orta seviyeydi. Yani 2024'ün soruları iyiydi bence diye düşünüyorum. Bir tane hata soru vardı onun dışında.
Evet arkadaşlar, ben bursluluk 2024'de çözüp geldim. Onu uzanmaması adına çekmedim. Şimdi isterseniz bir ikisinin de analizini yapalım. İlk öncelikle LGS 2022 ile başlıyorum. Soruların zaten zorluğunu, kolaylığını falan konuştuk. Şimdi benim yanlış yaptığım soruların ki iki yanlışım var. Biri matematikten, biri fenden. Bunların bir analizini yapalım arkadaşlar isterseniz. Şimdi şöyle bir soru var. Bu soruyu yanlış yaptım. Ya bu soruyla ben aslında baya baya uğraştım. Yani bu soruyla baya uğraştım. Yanlış çıkacağı da biraz belli bir soruydu aslında. Niye? Çünkü yani anlamadım soruyu. Değişik bir şeyler yaptım. Kendimce denedim, yuvarladım. Şey sorusuydu bu. Kareköklü ifadelerde yakınlık sorusu gibi bir şeydi. Yani bunu çok anlamadım zaten. Bunu ondan dolayı öğretmenime soracağım. Çok anlayamadığım bir soruydu. Şimdi benim en çok üzüldüğüm kısma geliyoruz. Fen bilimlerine. Fen bilimlerinde gittim. Kalıtımdan yanlış yaptım. Yani kalıtımım iyi iyi diye dolaşırken ne oldu bilmiyorum. Şu iki soruda çok zorlandım bu arada. İkisi de doğru çıktı. Yanlarına zor çok zor falan yazdım kafama göre. Niye bilmiyorum. Çıkrıkla sıvı basıncı sorusuna. Bakın bu sorular çok kolaydı. Böyle iki tane şey sorusu sormuşlar. Bunlar direkt yani ilkokul öğrencisine verseniz yapar. Ama o iki soruda bunların acısını falan çıkartmışlar herhalde. Direkt canım çıktı. Orada bir ekoloji piramidi sorusu vardı. O da zordu bu arada. Ama şu soruyu yanlış yaptım. Burada neyi yanlış yaptım biliyor musunuz? Yeşil tohum zarflı bezelye falan diyor. Onu yanlış yaptım. Tohum zarfı demek olunca ne oluyor falan gibisinden. Daha sonrasında arkadaşlar LGS 2000, ay pardon. Ne bu? Bursluluk 2024. Aa, bursluluk 2020. Şöyle arkadaşlar, şöyle ki ben şu ana kadar bursluluk 2025 çözdüm sanıyorum ama ben bursluluk 2024'ün çıktısını alıp onu çözmüşüm. Şu an bunu anladım. Ay rezillik vallahi ya, bu seneninkini çözecektim ben. Neyse onu da başka bir gün çekeriz inşallah. Arkadaşlar bursluluk <laughs> 2024'ün soruları bence çok basitti. Gayet güzel bir şekilde çözdüm. Hiçbir takıldım soru olmadı. Sadece Türkçe'de bir şiir sorusu vardı. Sadece onda takıldım. Ben diyorum sizin dediğiniz sorular niye yok burada diye. Aa. Gerçekten <laughs> inkılap soruları falan da bence basitti. Ama matematikteki sorular falan, onlar hakkında da konuşacak olursam genellikle matematiğin yorumlanmasını isteniyor çünkü. Matematikteki sorular da bence basitti dedim LGS 2025 öğrencisine bunlar söker mi diye. Ama zaten 2025 değil 2024 çözmüşüm. Arkadaşlar bu arada LGS ay pardon LGS değil.
Bursluluk 2025'i çözmemi isteyenler arkadaşlar yorumlara yazsınlar. İnşallah bir gün onu da çekeriz. O zaman bugünkü videom bu kadar da. Videomu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. İşler Kitap Evi'nden kitap almak isteyenler Sibos 5 indirim kodumla indirimli olarak alabilirler. Derece Kampüsü'nden koçluk almak isteyenler de Sibel 100 indirim kodumu kullanabilirler. O zaman herkese başarılar diliyorum. Görüşürüz.